Merhaba arkadaşlar. Yıldızlar Bana Uzak dizisinde neler olacak? Biliyorsunuz ki Kadir hapishaneye girdi ve çıktı. Peki suçsuz olduğunu ispatlayıp Han'ın cinayeti işlediğini açığa kavuşturabilecek mi? Kadir Deniz'in kendi oğlu olduğunu öğrenebilecek mi? Orhan Bey Yahya Aldemir ile anlaşma mı yapıyor? Şimdi gelin analize geçelim. Kadir omzundan vuruluyor ve pek bir şey olmayacak. Kurşun sıyırıp geçecek. Suçsuz olduğunu birkaç bölüm daha ispatlayamayacak. Orhan Bey ise Yahya Aldemir'e peşini ve kendileriyle uğraşmalarını bırakmalarını isteyecek. Yahya Aldemir ise ona bir teklif sunacak. Peki bu sürpriz teklif ne? Kadir Deniz'in kendi oğlu olduğunu büyük bir ihtimalle önümüzdeki bölümde de öğrenemeyecek. Büyük sır açığa çıkacak mı? Büyük sırrın açığa çıkmasını istiyor iseniz yorumlarda buluşalım. Daha çok video için beğeni atmayı ve bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz.